O ne lan?
Ananas. Niye gülüyorsun abi? <laughs> Komik bir şey mi?
Ama hepsini yerim, merak etme.
Yemeyeceği şeyleri söyletmiyoruz. <laughs> Dur çekil. Çok rahatsız hissettim kameranın içine girerken.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor tabii ki.
Oha.
Bize niye söylemedin?
Neyi?
Çünkü tabii benim kamera fobim var. <laughs>
Amına koyayım, telefonda yok mu bu?
Hello. ¿Cómo estás?
Kameraya ne demek istersin?
Ee, ben utanıyorum. <laughs> O yüzden yayınları bıraktım. Olur, ben ararım canım.
Bu ne? Tüy, birileri çok fena tüy döküyor ya.
Yes canım.
Alo.
Hala.
Günaydın.
Video mu çekiyor?
Gündüz.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
İyi, ne yapıyorsun hamsi?
Aşko biz de yeni uyandık aile fertleri olarak.
Evet.
Ee, şey diyeceğim, bugün buluşacakmışız galiba, geleceksin mi?
Kim kim?
Ee, sayıyorum. Kata bizde, dün geldi. Kata, ben, e, Kaan, gelirsen sen. <laughs> Ee,
Evet.
Gelirse can.
o gelirse Can. <laughs> Böyle gereksiz sayıyorum dümdüz.
Evet ama odak bozuluyor bir şekilde.
Tamam, Can'a da sor.
Ama odak, yo, odaklıyor bayağı.
Ee, evet.
Şu an bayağı <laughs> odakladı.
Tamam, hadi.
An ne var ya? <laughs>
Bye bye.
Biraz durmak lazım.
Bak odakladı şu an mesela.
Hareketli hareketli olan bir şey çekemiyorum. Şunu taksam ne olur? Fotoğrafı kayıt yaparken fotoğraf çektim ha.
Oha, kayıt esnasında fotoğraf çektim.
Şunu döndürürsen ama
Tamam zoom. O otuz x.
otuz.
Onun çakranın tüylerin içine girdik.
Şey yapıyor, ayı mayı falan çok güzel çekiyor da. Sabit durmak. Aç bakayım ışığı. Hala netlemiyor amına koyayım.
Terse geç.
<laughs> Bunları da koyacağım biliyorsun değil mi? <laughs> Oha. Hala netleme problemi var ama. Tamam. Kayıt. Yine de netlemiyor ki amına kodum.
Ben gidiyorum ya, sikerim ben böyle şey. Oo, saat altı olmuş.
Uyandı. Ben hiç kendimi çekmedim.
Evet, pa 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 evet, düzenli olarak video çekeceğim.
Devamlı düzenli olarak video çeksen, aralardan çıkartsan on numara olur.
Bence de. Amına koyayım.
Buradan geçemeyiz yalnız.
Evet. Geçemedik. Evet.
Doğru film yap.
Şimdi sana çekiyormuşum bile. <laughs> Alakası yok. Ben hiç yokum ki zaten. Kameraman olmaz ki vlogda.
Olur. Şimdi şöyle olacak.
Olur mu? Ne olacak?
Ölmezsek şöyle olacak abi. Dönüşeceğiz.
Ya beni çekmeye gerek yok. Ben zaten estetik olsun kafasındayım. Buraları almayacağım bile yani. Yok bile buralarda.
Sen bir şey alacak mısın?
Yok.
Hayırlı işler.
Adam para istedi.
Mantıklı.
Adam çekim yaptırmadı içeride. Para istedi.
Bu YouTuber'lık çok zor iş.
Evet, olmuyor.
Şerefe tut bakayım. Kaan'a tut.
Mutlu ya ya.
Bana tut.
Yakışıklı adam ya.
Kaparım.
Gelinay bulabilir.
Kızlar yerdeler Osman.
Ya
Biz Beşiktaş'ta onlar Caddebostan.
Arabada Bluetooth yok ama kızlar.
Arabada bluetooth'um yok ama kızlar.
Kızlar.
Arabanın kusuruna bakmayın kızlar.
Bakmayın kızlar.
Tabaklar sıra sıra çekiliyor kızlar. En güzel aşklar arabada başlar.
Arabada başlar.
Söyler şarkımı en güzel kızlar.
Unuttum ismini, neydi ya?
Pardon, Pınar Eczanesi nerede biliyor musunuz?
Bana neydi ya?
Tamam.
Fotoğrafa bak. Çekebilirsem çok güzel olacak da. <laughs> Otizm atağı geçiriyorum.
Eczane yazıyorum.
Tamam.
Tamam tamam.
Tamam tamam tamam.
Şuraya koy güzel.
Tamam tamam tamam.
Çok gitme, dönemez arabalar.
Cam açsana az ya da, evet.
Amına nasıl oldu? Özür dilerim. Heyecanlandığım için.
Ters mi çektim bir de?
Evet.
Bu şarkıları sen koydun.
Batık bir gemim aşk meydanında.
Da.
Ne? Ne? Ünlü yayıncı oldu.
İlk anlamı göre.
Abi düşünsene, ben uçağa biniyorum ya şimdi.
Hı.
Uçak düşüyor. Sonra bu çıkıyor ortaya. A ağlayarak ağlayarak izlersin. <laughs> Adam da buradan yiyor. <laughs> İsmet benimki double olsun. Merhaba. Ben sokak fotoğrafçısıyım da.
Merhaba. Ay ananı sikeyim. Ağzıma girdin ya.
Ben sokak fotoğrafçısıyım da.
Evet.
E, fotoğrafınızı çekebilir miyim?
Evet.
Şakam.
Ne, ne aldınız?
Bir şey almadık ya. Baktık ya pantolon bulamadık. Doğru düzgün. Ama yani belki Altın Yıldız'a falan bakabiliriz.
Evet.
Ya da işte Zara'ya bakabiliriz.
Zara falan mantıklı gibi.
Zara'ya gideriz. Oradan aldım. Orada muhtemelen bulamayacağız bence. Altın Yıldız'a gideriz sonra.
Loy loy loy. <clears throat> Pardon, ben Fenerbahçeliyim amına.
Ne haber?
İyiyim, sen ne haber?
Nasıl geçti? Ne yediniz?
Ne yedik? Ee, <laughs> Odisnos Caner'e Güler diyet yapıyorum ayağına e, hamburger yedi. Hem de sağlıksız bir restorandan. Adını vermek istemiyorum.
Steakhouse yedim.
Evet, steakhouse. <laughs> Şu Adidas mıydı ya? Pardon, Nike değil mi?
Nike.
Amına koyayım, bir de ay ayağımdaki de Nike.
Ben Adidas'çıyım ya.
Niye?
Sence bu soğuk savaşı kim kazanır? Ben Adidas diyorum.
Adidas da var.
Lütfen.
M P bir diyebilir miyiz peki? Bir tane reklam hatırlıyor musun?
Lan ne ya?
M P bir çocuğuyuz biz.
Oha!
<laughs> Oha, çok eski.
Ne anlatıyor ya?
Derin, Derin Arslan'la interview
Neden Nike?
Neden Nike?
çekiyorlar galiba.
Neden? Hayır, Nike değil.
Ee, ben
Adidas'ın daha iyi olduğunu öne sürüyor.
ha, bence Nike daha iyi. Çünkü ben tasarımlarını daha çok beğeniyorum.
Evet.
Dayanıklılık olarak da daha iyi buluyorum Adidas'a göre.
Evet. Al ayağım, ayağımdaki mesela.
Nike değil mi?
Evet.
Bence Nike her zaman daha iyi. Tasarımsal bakış açısı olarak da, e, fiyat performans olarak da.
Travis Scott ne demiş? Checks over stripes demiş.
Yani <laughs>
Yani yani Nike
Yani Nike.
her koyun kendi başına.
<laughs> nasılır demiş.
<laughs> Saçma sapan.
Bakacak onu böyle. Şöyle sonra poz verecek her yerde böyle ayna karşısında falan. Şöyle falan yapacak.
Şey böyle.
Heh, böyle yapacak. Falan.
Öyle. Her yerde dans ediyor Cans. Enerji çok yüksek. Doğal habitatında bir flavorr ve Derin Arslan. Ama ben bu odağı biraz daha çözemezsem böyle kameranın anasını avradını götür.
Hani zaten ceketimi beğeniyorum. İki tane ceketim var. Ee, içine giyecek şeyim var. Bir tane daha alıp da üç bin dört bin lira para vermeye ne gerek var?
Ceketi mi diyorsun?
E, ceket artı pantolon.
E, ceketi almış.
Ben kıyafet konusunda asla yalan söylemem. Sana şöyle bir ayakkabı çok yakışır.
Tek alsın ha. Olmaz mı? Uymaz açık.
Ayakkabı ne? Ayakkabı nedir?
Şöyle bir ayakkabı. Tam Kaan'a e, güzel gidecek.
Babet çorap.
Çorapsız.
At. <laughs> Oha.
Çorapsız.
Çizgi bile şaşmaz. Değil mi?
Tabii ki. Çorapsız.
Camlarının kameramanı güler.
Çekim yapmak yasak yalnız.
İçeriye giriyorsun ya, bunu da
Ha?
Of ya.
içeriye asarsın.
<clears throat>
Bir elimizle tutuyoruz. Direkt değiştirdiğin yerde.
Ver, ben tutarım kardeşim benim.
Vay be.
Ben kölenizim ya sizin. Ben sizin kölenizim.
Kendimi, kendimi kötü hissettim.
Ben sizin kölenizim ya.
Kendimi çok kötü hissettim. Ben öyle bir şey yapmadım. Sen aldın. Ben onu Kaan'a verdim. Götürsün oraya koysun diye.
Bana ceket taşıttırıyorlar. İşte görüyorsunuz.
Kendini taşıyorsun.
Ne giyecek o? İçine. Beyaz tişört.
Düğün mü var? Hayırdır? Yo.
Biraz bekleyeceğim.
Bir şey diyeceğim. O üstü, içine ne giyeceğim? Beyaz tişört mü?
Aha.
Şöyle bir şey
Üstündeki tişört güzel işte.
Giyemem o ceketin içine.
Wow, bir görüntü yok mu aslında?
Yani.
Işıkları böyle çok iyi değil mi?
Blazer ceketin içine o gömlek olur mu?
Spotlight.
Evet, ne kadar?
Tam kıpırdadım değil mi? Fotoğraf çekiyordum, kıpırdadım.
Evet.
Da şöyle bir şey. Altına da Sen tişört ister misin ya delikanlı?
Cansu bana da bir şey baksak ya. Ne kadar bir tişört? beş bin lira.
Boş ver.
Evet.
İstemezsin. <laughs>
Zara ifşa. <clears throat> Beni kesin atacaklar birazdan. Ne kadar?
yedi yüz yirmi lira.
yedi yüz yirmi lira. Netlemiyor ki. Gerçekten kamerada problem var. yedi yüz yirmi lira. Bu arada bir tişörte yedi yüz yirmi lira verenin kafasını s-
Yok ya.
Şöyle bir bomber ceket Cansu. Geçtim mi onu? Sadece bomber.
Geçti ya.
Niye ya?
Ben artık
Buna niye bomber diyorlar?
biraz böyle üstten basıp buraları kalınlaşıp burası biraz daha şey herhalde
Bomba gibi.
Bombaya ben...
fazla bomb durduğu için.
Ya da pilotlar kullanıyor.
Yok.
Bombacı pilotlar kullanıyormuş.
Ha.
bin dokuz yüz elli iki.
Nasrettin Hoca bir gün eşeğine düz binmiş.
Aynen öyle.
Demiş ki
Niye böyle sanki çocuk ameliyata girmiş gibi? Kan girdi. Şükürler olsun sonunda.
durum nedir doktor hanım?
Sonunda kan girdi. Yani çok heyecanlı bekleyiş sürüyor şu an. Umarım sağ salim tekrar bizim yanımızda olacak.
Kaan burada mı? Evet, ameliyattan çıkmasını bekliyoruz. İnşallah çıkacak.
Heyecanlı bekleyiş.
Heyecanlı bekliyoruz. Derin içeride mi?
<laughs> Hayır.
Ha, <laughs> nasıl? Niye öyle baktın lan? <laughs> Ne bileyim, yardımcı oluyordur. <laughs> Allah Allah. Ne sapıklar ya bunlar. Bunlar ailecek sapık. Eregüler ailesinde bir problem var mı acaba? Bilemiyorum. Çok laf etmeyeyim. Belki Can abinin kuzeni muzeni falan vardır. O yüzden.
Bakayım.
Bence güzel. Beli de lastikli artık olmama gibi bir durumda olmaz.
Ne olarak ilk baktığım.
Arkanı dön bakayım.
Şöyle nasılım?
Arkamdan bakayım tamam.
Sana bir şey söyledim de az önce. Videoda izlersin. Umarım beni dövmezsin. Buradayken söylemiyorum ki dövme diye. Tamam mı? Kendini Ryan Gosling zannediyor.
Gayet güzel duruyor. Güzel duruyor yani.
Fazla yakışıklı ya. Gereksiz yakışıklı.
Ben tam oldu lan.
Ooh, look at that ass.
E sen bunu günlük de giyebilirsin. Bir şey diyeyim mi?
Ben haber verdim
Şimdi şu
Diğerlerini deneme bence.
geldim.
Victoria's Secret var ya.
Evet.
Victoria'nın sırrı mı? Yoksa
Victoria'nın reddettiği saniyesi.
nasıl yani?
Victoria.
Secret. Oo. Wow. Daha kötüsü geldi. Ananın.
Aynen, kamera gidiyor.
Boş ver abi, ihtiyaç yok zaten.
Evet. Amca bir şey arıyor muhtemelen. İkinci geçiş çünkü. Bu T C K yüz otuz bire göre yüz otuz bir olmuyor. yüz otuz dört veya yüz otuz bir emin değilim.
Ne oluyor?
Medeni kanunun biraz düşük geldi bu sene. Suç insanları çekiyorum ya böyle.
Ha harbi mi?
Haha evet.
Çekme o zaman.
Hele orada bir tane Kaan'ın şeyini denerken seni çekeyim, yakışıklı bir şey olsun kadrajda.
Evet.
Kaan'ın Kaan'ın şeyi denerken, Kaan üstünde denerken yanımızda bir kadın vardı. O kadın sanki bizle berabermiş gibiydi.
Poz mu veriyor?
Poz vermiyordu da hani bayağı kamera, kameraya bakmıyordu da hani bayağı bizim tarafa falan bakıyordu. Hani
Belki de YouTuber sanmıştır.
yoksa yoksa Can abi yok.
Yok. Benimle ne alakası var?
Gerçi doğru, ben öyle demeyeyim şimdi. Senin kısmetini de kapatmayalım. Kendime diyecektim. Şimdi ee, neyse burada çok bahsetmek istemiyorum. <laughs> otuz x var. Nasıl çekiyor? Sik gibi.
Onu çek. Ha yok tamam burada değil.
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Abi sen daha yakışıklısın.
Ya. <laughs> Yalama lan, yalama lan.
<laughs>
Yalama lan. Ne?
Maviye bakıp iç mi çekiyorsun?
Hayır kamera yap.
<laughs> Orada ben olabilirdim diye. <laughs> Afişlere bakıp iç mi çekiyordu?
Ben
Doğruyu söyle.
yok şey dedim, Kıvanç Tatlıtuğ daha Kıvanç Tatlıtuğ'dan daha yakışıklı dedim.
Abim mi?
Ya, ben de dedim ki yalama.
Evet. Ben de yaptım sana.
Hem yalamış hem de belki biraz da haklılık payı vardır ha.
Ne? <laughs> Mutlu aile tablosu.
<laughs> Pek mutlu değil gibiydin ama sen.
Yo, why did you say that? Why?
Manyak mısın? İçilir mi? Yukarı.
Şurada içiliyor.
Yukarı açık mı?
Ha açık.
Oha, aa, ana. Kaan, Kaan'ı bırak, Kaan'ı bırak. İşte siz Derin Arslan gibi olmayın. Eşinizi bırakmayın sağda solda. Hiç işi bilmiyorsun. Tatlı yer miyiz deden sonra ne diyecektin?
Sen varsın ya.
Ha işte amına koyayım ya. Hiç, oha.
Ne oldu?
Gökyüzü çok güzel. Patlat patlat.
Neyi?
Aynı Derin gibi. Amına hiç yok ki sende.
Modunda değil bugün.
Bir tane şey var biliyor musun sana? Üzülme ama. Derin'le senin fotoğrafını koymuşlar yan yana.
Ha.
Biliyor musun o fotoğrafı?
Hayır.
Ne, ne yazmışlardı ya?
Oğlum Starbucks'a gidiyoruz. Ne içiyorsun beni sola sola amına?
<laughs> Şey yazmışlar. Hangi büyü bu?
Ne Evet evet gördüm.
Ha, biliyorsun değil mi? Orası
<laughs> Salak ya.
Şimdi ben de bir saat eve giderim. Gideriz.
beşinciye yapıyor ses kaydı.
Evet, altıncı döneme. <laughs>
Kardeşim biz dışarıdayız şimdi. Bir saat eve gideriz. Kahve içiyoruz. Bir zaman işte böyle
Bravo, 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 bravo.
Helal olsun be.
Helal olsun. Evet.
Sonunda, sonunda yapabildi.
Bugün ayın on ikisi, saat akşam sekiz buçuk var mıdır?
on.
Evet, gerçekten gerçekten de öyle. Tüm video çok kalitesiz çıktı biliyor musun? Hepsi böyle bulanık falan ya. O kadar kötü ki şu an yani. Gerçekten ne...
Gerçekten nefret.
Galiba intihar edeceğim. Şu pov ben. Benim, benim, benim boyum bu kadar. Şu işte şöyle görüyorum. Can abi burada.
Ver bakayım.
Ver.
Bu da benim pov.
Pov.
Benim pov.
<laughs> Merhaba. <laughs> Gözükmüyor ama. İsrail. <laughs> Neyse yapmayacağım da.
Çok boş video oluyor şu an. Bu araba kimin?
Bir pov, bir pov daha vermek istiyorum. Şu povda Odisnos'un taşakları bu.
Gerçekten.
İnsanlarla konuştum. Yardım istediler benden. Kadın arabasını bulamıyormuş otoparkta.
Genel olarak halktan insanlarla konuşur musunuz Cansu Hanım?
Tabii ki, tabii ki elimden geldiğince yani sonuçta yardımcı
Yardımcı olmayı çok severim.
Alt kesim insanlarla konuştuğunuzu bilmiyordum.
olabiliyorsak evet çok severim. Aa, estağfurullah. Hepimiz öyleyiz. Estağfurullah.
geri.
<laughs> Amına kodumun kamerası o kadar bulanık çekiyor.
Gel gel
Nasıl bilmiyorum.
gel gel özledin mi? Gel. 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 Bak Kata çok güzel sevdiriyor kendini. Gel. Şunları da çıkartalım da şey doldururuz.
Ha. Bir kapatıyorum o zaman.
Çok duyarlı bir çift ya. Gerçekten beni de böyle besliyorlar bu arada. Soranlar beni de böyle besliyorlar dedim de.
Bunu temizlemek lazım kafanı.
Ne? Nasıl?
Şunu alır mısın ya? Şu arkayı düzelteyim de yanına gelecek olanlar gelebilir.
Düşünceli adam farklı oluyor ya. Evlilik ne zaman?
Ayakkabılarım çok tatlı ya. Değil mi?
Bence çok güzel, harika. Odak bir de odağı bozuk. <laughs> Ne oldu?
Uzaklaşayım.
Uzaklaşınca daha kötü. Yakınlaşman lazım. Allah'ım bu güzellik ne ya?
Utandım yapma.
Vay.
Merhabalar, merhabalar. Şunu volümünü çıkartayım şöyle.
Yani James Bond gibi.
Nasıl oldu?
Fena. Işığa geç bakayım.
Çakra, çakra girme oraya. Şşş. Gel buraya. Heh. Nasıl?
Poz verin bakayım.
Bence gayet güzel.
Poz verin bakayım. Tamam. Şeydim beşkem. <laughs>
Сейчас бы танком переехали. Смотри, Алена, там.
Olay Aykut Closer ya. Piramit. <laughs> Ses var ya yarrak gibi geliyor. <laughs> Şey biliyor musun? Daft Punk şey, Kuru Çeşme Arena. Olay bu.
Durmak yok, saplamaya devam kardeş.
Çaldı sonunda senden son dileğim, unutma beni. Ayrılık çıktı bak sevda falında.
Batık bir gemim aşk meydanında.